İyi bir resim yapmak istiyorsak, iyi bir şekilde gözlem yaparak ele alacağımız konuyu derinlemesine tanımalıyız. Mesela deniz resmi yaptığımızı varsayalım. Hayatımızda hiç deniz kenarında yürüyüp tuzlu havayı içimize çekmediysek, dalgaların sesini özümsemediysek o resim samimi olmaz. Seçtiğimiz konuyu yeterince tanımıyorsak, resim yapmayı çok sevsek de istediğimiz sonucu almamız zor olur. Yine deniz manzarasını örnek alalım. Denizin gökyüzüyle neredeyse aynı renk olduğunu bilmiyorsak, gün batımı olsa dahi ezbere bir şekilde mavi renge boyayabiliriz denizi. Bu yüzden ele aldığımız konunun parçaları arasındaki biçim ve renk ayrılıklarına tam olarak dikkat etmeliyiz. Resim yapmaya yeni başladıysak durağan, yani hareketsiz objelerle çalışmak işimizi kolaylaştıracaktır. Bunun için natürmort hazırlayabilir veya model üzerinden çalışabilirsiniz. Eğer güzel sanatlara hazırlanıyorsanız her an her gördüğünüzü çizme alışkanlığı kazanmanızı öneririm. Çizilen objelerin biçim ve ölçülerini, özellikle etrafıyla olan büyüklüklerinin iyi bir şekilde gözlemlenip farkına varılması gerekir. İlk başlarda tabii ki istediğiniz sonuçları alamayabilirsiniz. Ama bu cesaretinizi kırmak yerine çizme şevki versin. Kaplumbağa ve tavşan örneğini hatırlayın. Yetenekli olan değil, azimli olan kazanır. Yaptığınız çalışmalar kötü diyerek onları sakın atmayın. En azından bir süre. Çalışmalarınıza tarih atarak bir kenarda bekletin ve bir müddet sonra ilk ve son çalışmalarınızı karşılaştırın. Eminim ki fark sizi tatmin edecektir. Resim yaparken kalem ve kağıt kalitesi önemlidir. Fakat bundan daha önemli olan ise almak istediğiniz sonuca uygun ürünü seçmektir. Mesela kağıdınız akrilik boya yapmaya uygun gramaja ve yüzeye sahipse sulu boya yaparken istediğiniz sonucu elde edemezsiniz. Biz de ilk olarak eskiz kalemlerinden başlayalım. Şu sıralar Uygar hocamın hediyesi olan bu on ikili set ile çalışıyorum. Bu set iki H'tan başlıyor. H B, F, B, iki B'den dokuz B'ye kadar gidiyor gördüğünüz gibi. Ama ilk başta set almanıza hiç gerek yok. Numaralı olarak tekli de satılıyor. Ben en çok kullandıklarımı söyleyeyim. iki H, B, iki B ve beş B.
Siz de başta bunları alabilirsiniz. Peki bu numaralar ne anlama geliyor? Otobüs numaraları gibi değil mi? üç B, beş B, yedi B. Çanakkale'de de otobüs numaraları Ç bir, Ç iki, Ç üç diye gidiyor. Uf, Ç üç ve Ç yedi acayip şehir efsaneleri var hakkında. Orada tanışıp kanka olanlar mı dersiniz, evlenenler mi dersiniz? Resmen üç liraya şehir turu atıyorsunuz. Ç üç, yedi durak. Ç üç bekleme, üh, eskiden neydi? altı yedi yıl önce filan. Yarım saatte bir gelirdi. Bizim yurdun etrafı tarlaydı <laughs> gerçekten. Tabii şimdi A V M var, orası ayrı. Karanlıkta insan beklemeye korkuyordu o zamanlar. <laughs> Bir de otobüse binince şey, kart bittiyse eğer bakiyeniz yetersizdir <laughs> diye acı dolu bir ses çıkar ama gerçekten seslenmeden fena seslenir. İnsanın içi acır. Neyse <laughs> kalemlere gelelim tekrar. E, H B'den geriye gittikçe kağıt üzerinde bıraktığı koyuluk derecesi azalıyor. B'den yukarıya doğru gittikçe koyuluk derecesi artıyor. Yani bu durumda desene başlarken numaralı H B'lerden birini tercih ederseniz silgi müdahalesine gerek kalmayabilir ya da en azından sildiğiniz yerlerde iz kalmaz. E, ayrıca detaylı bir şekilde ışık gölge girerken de işinize yarayacaktır bu durum. Şimdi ne demek istediğime gelin bir bakalım. iki H kalem ile çizgilerin açık koyu değerlerine bakalım. Bastırmadan çizgileri çekiyoruz hızlı hızlı. sekiz B kalem ile de aynı işlemi yapıyoruz. İkisi arasındaki koyulukları fark ediyorsunuzdur. Şimdi de B ile orta ton elde edeceğiz. Aynı kalemle de farklı koyulukları bir yere kadar yakalayabiliriz. Siz de elinizi açmak için böyle çizgi çalışmaları yapabilirsiniz. Bir diğer husus, resim yaparken genelden başlayın. Yani öncelikle o kompozisyonu oluşturan yapıya dikkatinizi verin. Yapıyı oturttuktan sonra ayrıntıya girersiniz. Diyelim figür çalışıyorsunuz, ellerine detaylı bir şekilde girdiniz. Resmi biraz daha ilerlettiniz ve farkına vardınız ki aslında eller daha yukarıda olması gerekiyordu. E, zamanı boşa harcamış oldunuz. Motivasyonunuz düştü. Orayı silerken bir kağıdı yırttınız. E, diyelim ki sınavdasınız. Şimdi ne olacak?
O yüzden öncelikle deseni tam bir şekilde oturttuktan sonra detaya girmelisiniz. Çizdiğiniz her şeyi temelde geometrik form olarak görün. Mesela top yuvarlak, yumurta oval, kutu ise dikdörtgen şeklindedir. Resmini çizeceğimiz objenin de temel şekline karar verip geometrik formlar halinde kağıda oturtmalıyız. Ardından üç boyutlu hale getirmek için küp, dikdörtgen prizma, koni, silindir, küre gibi biçimlere dönüştürerek formlara hacim vermeliyiz. Bazen bir objeyi çizerken birden fazla geometrik şekilde kullanabiliriz tabii ki. Kompozisyonumuzu geometrik formlarla kağıda aktarırken kalemi bastırmadan olabildiğince hafif çizgiler halinde kullanmalıyız. Şimdi hep beraber basit bir şekilde kuş yapmayı deneyelim mi? Kalemi bastırmadan hafif hafif yuvarlaklar çiziyoruz. Parçadan bütüne giderek kuşu basit bir şekilde çizeceğiz. Başlarda kalemi sert bir şekilde kullanabilirsiniz, bastırabilirsiniz kağıda. Bunlar normal ama zamanla eminim eliniz alışacaktır. Resim yapmanın dışında yapılan örneklere bakmanız da size çok fayda sağlayacaktır. Özellikle Rönesans, e, Barok dönem natürmortlarına göz atabilirsiniz. Oradaki ışık gölge olaylarını incelemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bunlar gelişiminize güzel katkılar sağlayacaktır. Bununla birlikte daha güçlü bir desen çalışmak istiyorsanız anatomik yapılara da bakmanız lazım. Anatomik yapıyı bilmeniz, özellikle hareketli figürlere geçtiğimiz zaman hareketi anlayarak daha doğru bir şekilde figürü ele almanızı sağlayacaktır.
Deseni belli bir aşamaya getirdikten sonra emin olduğumuz çizgileri daha koyu bir şekilde çizebiliriz. Basit bir biçimde kuşumuzu yaptık. Yaptığınız çalışmaları bana mail atabilirsiniz. Videonun sonuna mail adresimi ekleyeceğim. Ee, şimdi bir tane daha kuş çalışalım. Yine aynı şekilde bastırmadan hafif çizgilerle yapacağız. Hafif çizgilerle çalışmanın avantajı silmek zorunda kalmamamız. Tek yapmamız gereken emin olunca daha koyu değerlerle çizgiler çekmemiz.
Farklı yönlere bakan birkaç kuş kafası çizelim. Temeli anlarsanız bu sizin için hiç zor olmayacaktır. Bastırmadan hafif çizgilerle gördüğünüz gibi karşıdan, yandan, farklı açılardan çizdi. Şimdi bir tane daha yapalım ve yine unutmuyoruz. Hafif çizgilerle yapalım.